Bir arkadaşımız böyle bir soru sordu. Design a combinational circuit to implement the function f. dört inputlu bir fonksiyon var burada. X, Y, Z ve omega inputları var ve bu şekilde sum of minterm şeklinde ifade edilmiş. iki, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç ve on beşinci mintermlerde bir oluyor. Biz bu devreyi tasarlarken dörde bir multiplexer kullanabiliyoruz sadece ve herhangi bir değişkenin herhangi bir inputun tersini almak da, yani not'ını almak da kullanılmıyor. Not available demiş. Logic bir ve sıfır kullanabiliyoruz. Şimdi biz buradaki fonksiyonun truth table'ını çizersek bu şekilde bir truth table olur. Bilerek buradaki x ve y'nin aldığı değerleri kırmızıyla gösterdim ki bunları multiplexer'ımızın select portu yapacağız. Şimdi bu hangi değerlerde bir oluyor? Burada gördüğümüz gibi iki, beş, yedi, sekiz ve diğer minterm değerlerinde bir oluyor. Bu değerleri zaten bize soruda vermiş. Şimdi biz bir multiplexer kullanırsak, bu şekilde select portlarımıza x ve y bağlarsak, x, y sıfır sıfır olduğunda gördüğümüz gibi eğer z sıfır ise output'umuz sıfır, z bir ise output'umuz bir oluyor. O zaman biz direkt buraya z yazabiliriz. Peki x, y sıfır bir olursa o zaman buradaki multiplexer'ımız birinci portunu output'a verecek. Peki burada fonksiyon nasıl davranıyor? Gördüğümüz gibi eğer omega bir ise output bir oluyor. Eğer omega sıfır ise output'umuz da sıfır oluyor. O zaman buraya direkt omega yazabiliriz. Peki x, y bir sıfır olduğunda ne oluyor? Bura bir sıfır olduğunda buradaki ikiyi output'a vermek isteyecek. Peki bizim fonksiyonumuz burada nasıl davranıyor? Dikkat edersek Z ve W'nun NAND'i şeklinde davranıyor. Yani biz bunların NAND'ini alıp buraya bağlarsak aslında doğru yapmış olacağız. Ama soru da bize izin vermiyor bunu yapmamıza. Başka bir gate kullanmamızı istemiyor. Dolayısıyla bunları multiplexer'la yapmamız gerek. O yüzden bu kısmın tasarımını şöyle yapmalıyız. dörde birlik bir multiplexer kullansak ve bunun bütün portlarına bir verip sadece üç olduğunda, yani burası bir bir olduğunda buraya sıfır versek, o zaman bu kısmı gerçeklemiş oluruz. Ve bunun output'unu da buradaki multiplexer'ın ikisine bağlarsak sorunu çözmüş oluruz. Aslında bu bir NAND gate şeklinde görev yapıyor. Şimdi son kısma, yani X ve Y'nin bir bir olduğu duruma bakalım. Buraya da dikkat edersek Z ve Omega'yı aslında X O R gate'e sokmuşuz. Yani X O R gate'in çıkışını buraya bağlarsak aslında işlem bitiyor. Ama soru buna da izin vermiyor. Dolayısıyla bunu da dörde birlik multiplexer kullanarak yapmamız gerek. O yüzden şöyle yapmamız gerekiyor. Bu şekilde oluşturduğumuz dörde birlik multiplexer'ın input portlarını şu şekilde ayarlarsak, sıfır, bir, bir ve sıfır şeklinde yaparsak Z omega sıfır sıfır olduğunda ve bir bir olduğunda sıfırları verecek. sıfır bir bir sıfır olduğunda da birleri verecek. Bunu da buradaki multiplexer'ın üçüncü portuna bağlıyoruz. Buranın çıkışı da bizim output'umuz. Böylelikle sistemi tasarlamış olduk.